Zihinlerde yanlış bir bilgi var arkadaşlar. Network marketing yapmak isteyenler, bizler gibi gelir elde etmek isteyenler, network marketing yapmak isteyen birçok arkadaşlarımızın en büyük engelleri çevre konusuna takılmış olmalarıdır. Peki bu önyargının nedeni nedir? Bu önyargının nedeni kişilerin işle ilgili işin detayına sahip olmamaları, çevrelerine bakarak zihinlerinde oluşturdukları engeller ya da işle ilgili sadece kendi fikirlerinin olması, başkalarından bu işi dinlememeleri. Dakika bir gol bir. Network marketing işini çevremizden birine önerdiğimizde size söyleyeceği ilk şey çevrem yok ki ben bu işi yapamam. İlk network marketing firmaları ülkemize 1990'lı yıllarda gelmiştir ve bunlar yabancı firmalardır. Bu dönemlerde tam da söylenildiği gibi bu iş çevreyle ya da referansla yapılırdı o dönemlerde. Çünkü o dönemlerde internet ve sosyal ağlar gelişmediği için insanlar sadece kendi çevreleriyle yapabilirlerdi bu işleri. Bilinildiğinin tam tersine network marketing sana çevre yapar. Network marketing çevreyle büyüme işi değil, tam aksine çevre oluşturma işidir. Peki nereden bulacağız çevremiz olmadan yeni çevreleri diye soracak olursanız Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube kanallarından çevre oluşturabilirsiniz. Tabii ki bunların da yöntemleri var. Eğer bu yöntemleri öğrenmek istiyorsanız ekibime katılarak sosyal medya ağlarında nasıl çevre oluşturacağınızı öğrenebilirsiniz. Hepinizin başarısına gelsin.